Sponsorluk anlaşması imzalandı, isim hakkı alındı. Başkonuş Yaylası Turizm, Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz ile Kulüp Başkanı Mustafa Çakmak, Başkonuş Yaylası'nda bir araya gelerek 1 yıllık sponsorluk anlaşması imzaladılar. Yapılan bu anlaşmaya göre spor kulübünün adı Başkonuş Yaylası Kahramanmaraş Görme Engelliler Spor Kulübü olarak değiştirildi. Anlaşmada ayrıca Başkonuş Yaylası'nın goalball 2. Lig 1. ve 2. devre müsabakaları için forma ve konaklama sponsoru olacakları da yer aldı. Anlaşmaya göre formaların ön ve arka kısımlarında Başkonuş Yaylası'nın reklamı yer alacak. Başkonuş Yaylası Turizm Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz sosyal medya hesaplarından yaptığı açıklamada, engelli sporuna daha fazla katkı sağlanması konusunda örnek bir proje olur inşallah. Bundan sonra kulübümüzün adı Başkonuş Yaylası Kahramanmaraş Görme Engelliler Spor Kulübü olacaktır. Tüm engelli branşlarımıza hayırlı olması dileğiyle ifadelerini kullanarak sponsorluk anlaşmasını duyurdu. Ayrıca Serhan Erdoğanyılmaz, konuyla ilgili basın toplantısının ilerleyen günlerde düzenleneceğini duyurdu. Kulüp Başkanı Mustafa Çakmak ise, "Sayın Başkanıma engelli sporuna vermiş olduğu bu kıymetli desteklerinden dolayı canı gönülden çok teşekkür ediyorum" sözlerini kullanarak birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Başkonuş.